Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cinci Hanı'ndayız. Ülkemizi geziyoruz.
Safranbolu.
Safranbolu.
Yukarı çek yukarı.
Karabük'teyiz.
Safranbolu.
Bugün sizlerle böyle Safranbolu'da e, gezi yapacağız bir tur.
Camiye Arasta Çarşısı.
Arasta Çarşısı. Şimdi şöyle bir gezelim. Kahve müzesi varmış mesela burada.
Şöyle.
<laughs> Burada da bir tane cami var. Cinci Hanı'ydı herhalde.
Bu caminin adı neydi?
Cinci Hanı şurası. Bu caminin adı neydi?
Bilmiyoruz onu. İzzet Paşa. İzzet Paşa Camii.
Normal bir tane cami. İzzet Paşa Camisi'ymiş arkadaşlar. Ee, şimdi böyle memleketimizi, ülkemizi geziyoruz.
Yakından Safranbolu lokumlarını göster bak. Git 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 git. Yere tutma. Şurası şurası.
Hoş bulduk.
Durgut şimdi Durgut o kadar uzun paylaşamazsın.
Paylaşayım.
Durdur durdur yeniden başla.
Bunu paylaşırım.
E,
Bu senin telefonun. Benim telefonum olsaydı paylaşamam. Arkadaşlar meşhur Safranbolu lokumları var burada. Bir tane alak mı?
oğlum durdur yeniden başla.
Bakın arkadaşlar burada da buzdolabı şeyleri var. Şurada kartaş şekerleme var. Her şeyde karışıyorum. Arkadaşlar burada da oyuncak bir eşek var. Gerçek değil bu.
Aleyküm selam.
Şöyle
Bulan Selamünaleyküm.
böyle oyuncak bir eşek varmış burada. Bugün biz buraya gazoz içmeye gelmiştik. Bir video çekelim dedik.
Çocukluğumuzda bu horoz şekerinden yerdik bak.
Bir de şey sakın.
Babamın çocukluklarında bu horoz şekerlerden yerlermiş arkadaşlar.
Bir de macun.
Gel.
Bunlardan mı?
Hı macun evet.
Ee, o da o da o da Osmanlı macunu.
Ben hayatımda hiç macun ye-
Çocukluğumuzun
Gel.
yememiştim.
tatları.
Gel gidelim gel. Dönüş.
İlkokula giderken evet ben de macun yerdim.
Gel dönüşte alırız tamam mı?
Ben de yerdim evet.
Sana dönüşte şey alırız.
Arkadaşlar büyüklerimizin tatlarıymış bunlar.
Ben macunu çok severdim.
Büyüklerimizin çocukluklarının tatlarıymış.
Horoz şeker.
Dönüşte alırız gel. Aşkım dönüşte alacağız.
Anne dönüşte alırız.
Allah Allah.
Anne sen de tutturdun ha.
Ya dönüşte alacağız diyorum sana gel.
Ben eniştemle gideceğim. Evet arkadaşlar. Burada da İzzet Paşa Camii var. Az önce uzaktan gösterdiğimiz cami.
yirmi ikili dondurmaymış. Şimdi arkadaşlar kapalı çarşımı e, bir tane çarşının içindeyiz işte. Burası çok ünlü bir çarşı diye duymuştum.
Yok. Gitmeyeceğim yani. Ben önce gidecek dedim.
Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Bunun gibi birçok video daha görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Bankaya gittik, promosyon için de hallettik.
Ha, iyi vallahi.
Hepsi birden. Ee,
Adem bize televizyon alalım dedi. Bilmiyorum artık. Şimdi kaça, kaç lira alacak? Ya para diye mi gidiyor sizde?
yedi bin lira alır.
Ya bu kadar diye mi gidiyor?
yedi bin iki yüz elli.
Arkadaşlar şurada da e, bir tane e, kapı var böyle.
Hacı o önceden de oradan alıyordu. Güncelleme yaptı.
Gel gel şunlara bak.
iki yüz elli Hatice.
Buradan girince başka bir çarşıya geçiyoruz.
Senin maşrapalar. Şşş.
Böyle oyuncak otobüsler var.
Senin maşrapalar o kadar.
Süsler.
He.
Bakarız sana.
Şurada buzdolabı süsleri var.
Nasıl bu alacağım? Enişte. Şuradaki maşrapacıya gidelim mi? Bir daha geri dönmesi olmasın. Demirciye. Tamam, şurada demirciye gidelim.
Demirci mi?
Evet. Demirciler Çarşısı. Demirciler Çarşısı'na gideceğiz.
Demirciler Çarşısı nerede?
Bu tarihi üç yüz yıllık bir çarşı. beş yüz, üç yüz ila beş yüz yıllık olduğu söyleniyor.
Bin yıllık desem bir şey olmaz.
üç yüz beş yüz bin yıllık bir şeymiş arkadaşlar.
üç yüz.
Çok çok e, iyi bir cami.
Oğlum dur dur, o kadar büyüğünü paylaşamazsın.
Tarihi paylaşırım.
Ara, paylaşılmıyor oğlum.
Anne bu benim telefonum olsaydı paylaşamazdım. Bu senin telefonun olduğu için paylaşabilirim.
Oğlum bak bu öküz arabasını falan bak çek böyle.
He tamam. Öküz arabasına bak.
Öküz arabası mı?
He.
Hangisi?
Evet,
Şuradakiler mi?
Lan şu tekerlekleri diyorum be.
tarihi.
Şunlar.
He.
Öküz arabası tek. Hadi ben sana şimdi bir şey göstereceğim Furkan.
Araba geliyor.
Ne göstereceğim?
Bak.
Cezve.
Bak ama sen benim elimin olduğu yere göster.
Tamam.
Bak bunların adı çakmak taşı.
Çakmak taşı.
Bunun adı düven.
Bahçede bundan.
Arkadaş.
Bu, bu çakmak taşının e, birbirine sürttüğün zaman ateş yanar.
A
Eskiden insanlar bu çakmak taşlarıyla ateş yakarlarmış. Ve e, ekinleri, e, buğdayları birbirinden ayırmak için de bunu öküzlerin arkasına takar. Çocuklar da üstüne oturur, düven sürerlermiş. Çok keyifli olurmuş. Gıyır gıyır ses çıkartırmış.
Harbi.
Evet. Bak burada da diğer köy aletleri.
Patron.
Heh, burada da
Efendim.
Bunlar kırk liraymış.
cezveler var arkadaşlar. Safranbolu böyle beyaz evleriyle meşhur.
Evet, Bakırcılar Çarşısı meşhur.
İyi tamam ama.
Bakırcılar Çarşısı.
Tamam ama.
kırk liraymış. He.
Bundan da bu küçük. Ben büyük istiyorum, demir istiyorum.
Değil mi?
Tamam da gezelim azıcık.
Demir, demir ekmek demir. İçeride var.
Anne nereye gezeceğiz? Şurada da
Ama
Tamam kapat
fark.
bu tel bakır mı?
artık, kapat artık. Bir daha başlat sonra.
Hayır, bu annemin telefonu olduğu için çekebiliyorum.
Tamam kapat, bir daha başlat.
Niye? Niye?
Oğlum iki ayrı video paylaş.
Bak kapat bir daha çek, iki tane ayrı olsun.
Şu anda burada hep takılıp kaldık o yüzden diyor babam.
Kapat.
He. Arkadaşlar e, videoyu kapatacağım. Bunun gibi daha fazla videoda gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Biraz.